Senin bıraktığın yerden formatı Esra Ezmeci mi aldı?
Yani. Yani o aldı, evet.
Esra Ezmeci de bıraktı herhalde. Şu an kim var?
Kimse yok.
Şu an o. Peki bu üzüyor mu seni?
Kimse yok.
Yani bir aldığın bir bayrak vardı.
No.
Yarattığınız bir format vardı ve o format şu an fırt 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 zzzz gitti.
Hı hı. Ya bizim sıfırdan yarattığımız bir format değildi. Zaten 15 yıldır Türkiye'de yapılan bir format yani.
Hı hı. Tamam.
Kavuşturmalar, aile içi çatışmalar, çözümler.
Ya da senden sonra da
Bunu zaten ama ben de ne kattım işin içine? Ben sadece ufak ufak farklı dokunuşlar kattım. İşte böbrek nakli yaptırdım ya. Bir kızımıza böbrek nakli yaptırdım Gökay. Yani o kadar önemli işler yaptım ki ben biraz daha bu meselenin iyilik boyutundaydım, yardım boyutundaydım yani.
ama işin porno kısmı konuşuldu.
Ha?
İşin porno kısmı konuşuldu.
Evet yani mesela çok ayıp ettiler. O kadar abartı, o kadar şey.
Peki esas aslında bu soruyu onun için sormak istemiştim.
Ne?
Baba baba bir habercisin. Tamam mı? Kadın kuşağına geldin.
Evet.
Katoları falan kattın işin içine. Haber kattın.
Evet. Hı hı.
Belli bir ivmeye getirdin. Ondan sonra bir karar aldın. Ondan sonra şöyle dönüp bir bakıyorsun. Bir psikolog geldi, o programın formatını aldı. Üstüne oturdu, devam ediyor. Senden sonra Esra Ezmeci'nin o programı sunması seni rahatsız etti mi?
Ya şöyle, şimdi ben her zaman dürüst olmaktan yanayım.
Hı hı.
Rahatsız etmedi zaten 2 ay yapabildi.
Hı hı.
Yani 2 ay sürdü. Keşke daha uzun sürseydi aslında. Gerçekten orada benim arkadaşlarım ekmek yiyordu çünkü. Ama şimdi ben bir dönem hani Covid oldum, 2 hafta uzak kaldım, 10 gün kadar hastane sürecinde.
Hı
Esra zaten onu deneyimlemişti ve benim galiba böyle bir program da yapmak istiyormuş kendisi.
hı.
Bir programım olsun, işte ben de sunuculuk yapayım falan gibi böyle bir söylemleri de olmuş galiba.
Ama işte bir habercinin bıraktığı bir format çok büyük bir...
Evet, şimdi daha sonra o ben Covid olduğum dönemde o sunuculuk yaptı. Yapınca da yani iyi yaptığını da düşünenler olmuş galiba. Yapımcılar da herhalde. Daha sonra benim bırakacağımı da duyunca galiba benim haberim de olmadan, bana hiç çünkü söylenmedi bu. Ama bir şeyler galiba arkalardan çevirmişler. Aa, yapmak istemiyor mu? Gidiyorsa ben yapayım falan gibi herhalde bir şeyler oldu ki çünkü zıp diye zınk diye yani 2-3 hafta sonra hemen program başladı. Yani şimdi ya kardeşim gelin dürüst olun ya. Şimdi ben hiç sevmem şey yani. Madem istiyordun yani benim yüzüme <laughs> canım ya falan deyip arkada benim en nefret ettiğim şeylerdir yani. Ben bir insandan hoşlanmıyorsam, iyi enerji almıyorsam ben hiç o insanla konuşmuyorum. İstediği kadar çok önemli şahsiyet olsun bilmem ne olsun. Ben o duruşumu çok severim.
Arkadaş mıydınız?
Ya arkadaşlarken yani tanıdığım, konuştuğum, daha önceden röportaj yaptığım, yani bana bir şey olmayan, yani bir Daha önce yani sevdiğim, konuştuğum, sohbet ettiğim bir insandı ama bana mesela söylemesini yani tamam ben artık zaten bırakıp gitmişim de yani ne bileyim arkadan sanki böyle hazır gittiğimi duyunca da böyle bir istemiş galiba, bir hareketlere geçirmiş falan.
Hı hı. Ya mesela bak
Hani ne bileyim söyleyebilirdi ya Fulya'cığım ben de yapmak istiyordum.
bak çok sevdiğim,
Ama herkes o kadar hırslı ki. Ama kötüye yorulmuş yani bu.
sen hırslı değil misin? Yani haberde bu kadar iştahlı,
Ha? Ben azimliyim kardeşim. Ben hırslı mırslı, ben azimli bir insanım. Ben kendiyle derdi olan, kendi işiyle ilgilenen, kendi fark çok var Gökay ya.
azimle hırs arasındaki fark ne? Biri bok, biri kaka.
Hayır olur mu? Çok var ya. Hırslı insanın gözü daha böyle şey oluyor. Yani yanındakinin ayağını kaydıracak kadar. Yani bu hırs tabii kötüye dönüşebiliyor.
Hı.
Dönüşebiliyor yani. Ama azimli insan ki ben kendimi öyle. Çünkü benim kimseye zararım olmadı. Kimsenin işini elinden almadım, kimsenin ayağını kaydırmadım, kimseyle ilgilenmedim, kimseye çamur atmadım. Yok yani. Var mı? Yok. Ne yaptım? En büyük benim şeyim işte Fatih Portakal'a. Sen niye bağırıyorsun? Senin başta eleştirsin. Sana ne? Yani o senin en başta büyüğün yani. Yanlış bir şey yaptı. Ben söylüyorum da. Bu kadar bu sektörde bu kadar açık sözlü nadir insan. Değil mi? Sen daha iyi bilirsin Gökay yani.
Doğru, doğru.
<laughs> Ben yani öyle bağırmak falan çok ayıp bir şey. Ben niye adamla öyle bağırmışım?
Bir de ne kadar bir şey.
Sadece adama bağırmadım.
Bir de bir şey, Fulya bir şey diyeceğim.
Hayır Fatih abi o kadar bağır.
Bana bak.
Fatih abinin özelinde değildi o bağırma aslında. Genel o tarz yanlış yorum yapanlaraydı.
Bir de anam be, bir bu kadar mı çirkin ağlarsın be?
<laughs> Ağlamadım ki. Bağırdım. <laughs> Sinirden bağırdım.
Bir yerde bir ağladığın da olmuştu ya.
Ağlamış mıyım?
Ağlamıştın da.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Habercisin.
Evet.
Programından ayrıldıktan sonra bir haberci değil, konunun çok dışında uzmanlık alanı çok farklı olan bir insanın o programı. Hani insan bir şey gibi hisseder belki. Hani çocuk öksüz kaldı orada.
Hmm.
Hani yetebilecek mi? Yetecek mi?
Ya bence açık söyleyeyim yanlış bir karar vermiş kanal yönetimi. Yani yanlış bir, o çok zor bir program zaten. O programı yürütmek, o programı idare etmek zor bir iş.
Hı hı. Hani bir haberci olmuş olsaydı yine bir haber sunucusu bir şey daha farklı yaklaşırdın diye tahmin ediyorum konuya. Hani tamam ben bu çocuğu bıraktım.
Gökay biliyor musun hiç o aşamada öyle düşünmedim. O aşamayı hiç düşünmedim.
Ben çünkü sahipleniyorum biraz daha. Mesela haber bahane hani benle yapışık bir şey değil.
Ben o aşamayı düşünmedim. Ha, benden sonra kim gelmiş?
Ha benden sonra buraya oturacak sunucu benim için kıymetli olur biliyor musun?
Ha. Yok.
Çünkü 2 sene ben buraya emek verdim bu programa.
Ha. Anladım.
Hani gibi.
Anladım. Hı hı.
O benim için çok önemli ve kıymetli olur. O yüzden sormak istedim sana.
Ben öyle düşünmedim.
Hmm.
Benim yerime onu mu layık gördünüz falan filan diye.
Ha gibi.
Yok hiç öyle bakmadım.
O aşamayı düşünmedim. Sadece sunsun yani, o insanlar da ekmek yesin, çalışsınlar. Orada bir sürü insan var ekmek yiyen. Sadece ben şey kısmındayım ya. Ben diyorum ben insanlarla yarış halinde değilim. Sadece böyle biraz aldatılmış yani, ya meğersem kardeşim benim yani yaptığım işte mi hani gözünüz vardı gibi.
Gözünüz var.
Yani tamam ben zaten gitmişim bırakmışım, benden sonrası tufan yani. Tamam da hani ben daha böyle biraz hep gerçekçi ve dürüst davranmaya çalışıyorum ya. Katakulliyi öyle çok sevmiyorum. Sanki gelip söyleselerdi yani. Daha iyi olurdu. Yoksa bana ne ya. Ayşe sunsun, Fatma sunsun. Ben gitmişim zaten ben. Bana ne?
Habercilikte içinde ukde kalan
Zaten çok zor 2 ay falan sürebildi program. Yani o işler öyle değil yani.